Ya ufakları getirelim.
Bu araba kaç model?
85.
Senin arabaydı.
Metre şöyle. Demek ki burayı yıkacak herhalde şöyle.
O zaman bizim burayı da yıkacak desene.
Burayı yıkmayacak. Bak şuradan
Yol mu geçecek?
Yol geçecek.
Çevre yolu geç.
Şurası kayıyor ya.
Bir semaver yakardım işte, bir saç tava yapardım size ama. Neyse.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Bir gün öyle gel.
Şimdi şeyi şu var ya bunun. Tabii olur ya. Ailecek oturun bakayım. Hadi bakayım. Geçin içeri oturun bakayım. Tamam. Tamam. Otur bakayım. Oy gidime. Evet sevgili.
Tamam, çok güzel. Bozmuyoruz.
Turan bayrağı da Türk bayrağı. Asıl Türk bayrağı.
Ha, iyi yaz, niye iyi yazmadınız?
Gel.
Ey Allah.
Kapıyı kapatalım. Biz gördük onu bari bir şey görmezsin.
Lan ne yapmış bunu?
Evet, onun yerine normalde ağaç ev yapacaktı. Sonra arkadaş arabayı hurdaya verince arabayı alıp bunu yaptı.
Normalde kızlarımıza bir tane tahtadan oda yapacaktık orada. Sonra da arkadaşlarımız bunu hurdaya vereceğini duyunca aldık, tamir ettik işte öyle. Minibüsten yaptık çocuklara bir oda.
Çoğu şeyini kendimiz yaptık.
Neler var onda?
İçinde işte antika eşyalar var, çar köşesi var, oturma yeri var, yatmaya yer var. O şekilde önünde balkonu var. Normalde ilk sömerlerini açtırdık işte beton döktük, direklerini diktik. Sonradan vinç getirdik. Vinçten beraber kaldırdık onu oraya, monte ettik işte. Turan soyadımız, Maçka doğum yerimiz. 85 model.
Herhalde onda da biraz da revizyon yaptınız herhalde.
Evet, boyasını falan hepsini yeni yaptırdık. Görenler bile şaşırıyor tabii. İlginç geliyor millete. Havada olunca burada <laughs> insanlar böyle şeylere alışkın değil pek. Yani ilginç geliyor. Bayağı hoşlarına gidiyor. Gelen resim falan çekiliyor. İleriye dönük olarak düşüncemiz işte burada fındık bahçelerimiz var. Onları kırdık etrafını. Çardak falan yapacağız. İnsanlar gelip otursun, çayını içsin, yemeğini yesin. Burası ticari bir yer değil sonuçta. Çoluk çocuğunu alıp gelen isteyen oturup yiyip içip gidebilir yani.
Böyle
Yağmurlu havada giriyoruz içine, yatıyor çocuklar. Güzel oluyor. Komşunun çocukları geliyor. Kızlarımın arkadaşları geliyor.
ev mi rahat, ora mı rahat?
Çocuklara kalsa orası daha rahat. Yani görünce hakikaten önce bir şaşırıyor ama sonra çok hoşlarına gidiyor insanların. Geliyorlar, çıkıyorlar üstüne selfie yapıyorlar. Soruyorlar buraya gelip işte oturabilir miyiz falan. Çok hoşlarına gidiyor insanların yani.
Yavrum gelmez o bu.
Kızım gel bir röportaj çekelim. Yok yok bir şey demeyeceğim. Sadece diyeceğim bir şey.
Gel gel.
Çekinme.
Sen merak etme.
Tamam. Gel Bobby sen buraya. Come on.
Ha, Bobby bize bir rahat verse.
Gel Bobby. Hadi yerine sen. Sen.
Okula gideyim misin?
Gel.
Evet.
Hangi okula?
Fenerci orada.
Oo.
İlk önce babam bize diyordu ki orada size ağaç ev falan yapacağım diyordu. Sonra işte bir tane arkadaşının arabasını hurdacıya vereceğini duydu. Sonra onu tamir edip işte buraya çıkarttı. Şimdi bize yer yaptı burada. Hem çok değişik bir fikir hem yukarıda, yani içerisi çok rahat. Babam orası içine antika şeyler koydu ve çok güzel içerisi. Radyo, saat, eskiden kalma saatler falan var içinde. Sonra şey, eskiden kalma kilimler falan var içinde. Öyle tavana falan döşedi onları, çok güzel.
Okul.
Oo, Maçkale Hasan da gider.
Siz
Vallahi ben de işte tesadüf geldim. Ben de bilmiyordum bunu, gördüm harika olmuş. Öyle tesadüfen geldim gördüm ama harika olmuş. Ellerine sağlık yapanın.